Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Northgard oynamayı düşünüyorum. Çok bilgili olduğum bir oyun değil. Az buçuk bir oyuna girdim, baktım. Ee, daha çok bir şey de öğrenmiş sayılmam. Ama ve lakin bir videosunu çekeyim dedim hazır madem oynuyorum. <laughs> Belki bir şeyler çıkar. Neyse yeni oyun diyelim. Buradan Geyik klanı. Çok da bilgim yok zaten bunlarda. Ama bildiğim kadarıyla şu kurt klanı savaşçı bir klan oluyor falan. Bu birazcık daha dengeli başlangıç için diyebilirim sanırım. Burada zaten öğrenme zorluğu da bir yıldız diyor. Bunlar da işte iki yıldıza kadar çıkıyor falan peşşakan işte. O yüzden çok zorlamayacağım kendimi. Şöyle başlayalım diğer özelliklere de bakmadan. Tamamdır. Öncelikli olarak bir tane izci kulübesi. Onun yanına şuradan bir tane oduncu barınağı. Gelin odunlara yakın olsun. Ve bir tane de buraya bir ev istiyorum arkadaşım. Sen bunu yaptın herhalde. Sen bir izci ol. Tamam, git araştır etrafı hadi. Hadi hadi seri seri. Başka buraya ne yapılabilir? Bir tane de scoutların konağı yapalım ki bir yerden de altın üretmeye başlayalım. Ve ayrıyeten mutluluk sağlasın bize. Şöyle koyalım. Seni de buraya görevlendireceğim. Paşam sen gel şurada bir oduncu olarak işe başla. Oyalanmadan. Hah, burası güzel oldu. Tarlalık alan bulduk. Biz burayı direktman alalım. Sen gel buraya bir tarlamızı kur. Sen de şuraya başla. Ne varmış? Burada bir gemi enkazı varmış. Burayı araştırabiliriz. Bu biz almadan daha burayı araştırabiliyor mu? Araştıramıyormuş. Şimdilik dursun zaten. Kimseciklere gidecek değil azar. Ee, burası da alınabilir. Aynen. Çünkü burada aynen burayı kolonileştirip şurayı da araştırmak istiyorum şu an. Ama birazcık daha etrafa bakınalım. Sen şurada işe başla. Sen ne yapıyorsun? Köylüsün. Sen de gel şurada birazcık bize gıda üretin. Sen ne yapıyorsun? Sen de köylüsün. O zaman sen şurayı bir... Ben seni buraya koyacağım. Sen burada bir böyle boş takılacağına bize bir... Biz burada avcı barınağı yapamıyor muyuz? He, o, o, daha odunum yokmuş. Boş gezme. Odunculuk yap. Boşta adamımız var mı? Köylü. Gel sen şurada bize bir bilgi üretmeye başla. Şimdi buraya biz şimdi harbiden yapamıyor muyuz ya oduncu? Aman avcı. Neyse yapabileceklerimize bakalım bir. E madem ben buraya... Buraya mı acaba? Buraya yapayım. Eğitim kampı bir tane. Boşta köylümüz var zaten, gel sen. Şuradan bir bunu alayım ya. Keskin baltalar da alabilirdim ama etrafımda baya bir şey var. Sıkıntı. Kurtlar çok. Bu bölgede de üç tane kurt var. iki tane savaşçı bunları döver mi? Denenir ama ve lakin riske de atmak istemiyorum çok. Şuraya o zaman ben bir de Hekimlik yapayım. Dayı sen orayı araştırmadan önce şurayı bir keşfeder misin ya? Gözünü seveyim. Ya da sen var, tamam araştır araştır. Burada benim iki tane oduncum vardı. Onlardan bir... Aa, inşa edelim hemen. Ee, barınmak lazım. Şunu da şöyle koyduk muydu? Boşta adam. Gel köylü. Sen şurada bir savaşçı ol, lazım oldu. Aa, hekim lan bu. Neyse hekim de la-, gerçi hekim lazım değil şu an. Bir savaşçımız olsun canım. Orayı alırız. Orası şimdilik dursun, beklesin. Aha. Kaç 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 kaç. Benim savaşçımız vardı. Savaşçı gel. Oğlum hekim. Bizim hekim yok muydu ya? Vardı. Yok, <laughs> onu değiştirdim zaten. Pardon. Burada bu var. Boşta adam var mı? Var. Gel sen bir ev yap. Nereye yap? Buraya yap. Gel. Yok ya biz... He tamam. Bilgi gelmiş. Burada ne yapsak? Savunma kuleleri. Önümüz kış. Şunu bir alalım baş, başta. İlk baştakileri bir halledelim. Onlar önemli. Şimdi uzun bir süre barınmakla alakalı herhangi bir problem çekeceğimizi sanmıyorum. Ee, taş lazım. Taş bizim burada varmış bir tane. İnşa et, maden, lav. Ee, boşta adamımız var mı? Var. Gel. E, zaten yapıyormuş o. Biz onu orada madenci yaparız. Burada demir yatağı var. Demir o. Aynen demir de lazım olacak ama şimdilik durabilir mi? Buradakini de öldürmüşken azar şöyle bir açalım ya. Kış geldi. Yiyeceğimiz eksi dörde düştü. Bu bölgede mi ya? Nerede? Aynen sanırım bu bölgede balık tutabiliyoruz. O zaman gel sen de bir savaşçı yapalım. Yemeği bir, bir şekilde idare edeceğiz şimdilik. Gel dayı. Oğlum biz bunları şimdi niye yapamıyoruz ki? Ben buraya... Burada geyikler var. Ben buraya yapabilmem gerekiyor avcı kulübesi bana kalırsa. Neyse gel. Hı-hı. Alırlar mı? üçe iki alırlar. Şuna ikiniz de aynısına saldırsanız ölmeyeydi iyiydi. Hayır. Tamam çık çık. Candan gel. Boşuna para kaybettik gibi bir şey oldu ya. Çok ağır bir şekilde şu anda yiyecek kaybediyoruz. Hmm, keşke şuradan yemek gelseydi ya. Kütük falan gelmiş.
İzci gel. Bu ne lan? Ha, bilgi yapıyormuş. Peki ne yapacağız biz şu anda yemek için? Şunları bir köylü yapalım. Bunlar da yemek arasın ya. Sıkıntıdayız çünkü. Ölmeyin bak, ölmeyin. Tamam, işinizin başına, işinizin başına. Kış bitiyor. Yemek sıkıntımız çözülecek. Şu anda artı ona geçiş yaptık. Tamamdır. Odun eksi üçte mi? Ha, biz şeyleri çektiydik değil mi? Şuraya bir oduncu barınağı yapmak istiyorum. Buradakini kaldırıp bunun yerine de başka bir şey koymak istiyorum. Bir tane oduncu zaten bize yeter gibime geliyor. İzcimiz öldü. Ay ay. Lan bir tane daha vardı izcimiz zaten. Tamam, sıkıntı yok. Şu sisli havayı hiç sevmiyorum ya. Yiyecek deposu lazım diyor. Ama öncelikle şuraya bir tane şey yapmak istiyorum. Odun, odunumuz ne kadar var? Yeterli mi? Yeterli. Biraz geriye düşeceğiz ama. Orayı yıkmadan önce madem gel buraya. İnşa et. Ne? Oduncu barınağı. Gel. Da boştakileri alayım. Şuna bir, bu bina iki tane zaten koymuş muyum? Tamam, sıkıntı yok. Sen burada üretmeye başla. Sen de gel. Orayı boş ver. Sen de burada üret. Ben burayı yıkacağım. on dokuz. Ee, bana üretim lazım ya. Şey, yemek lazım bol bol. Gerçi kışı atlattık. Şu an üç yüzlere doğru gidiyoruz. Ben burayı bir kaldırayım abi. Ne demek ya, ne kışı atlat. Oğlum ben ne zaman kış yaz görmedim ki ben. Anasını satayım, yağmur vardı yazın. Fare istilası geliyor ya. Ben hala yemek depolamadım. Hadi abi, hadi abi. Ne demek eksi ya? Oğlum gelin. Boş verin ya. Şurada bir odun. Lan ben buraya adam görevlendirmedim mi? Dayaklığım ya. Bana acilen ev yapacak biri lazım. Genco gel. Boş ver. Buraları falan. Şuraya bir tane ev.
Hadi canım. Bu istila ne zaman bitecek? Bana şey lazım, hekim lazım. Büyük sıçtık, büyük sıçtık. İki tane hekimimiz var. Abi bayağı yemek gidiyor şu an. Ölen birileri var mı? Yok sanırım. Mutsuzluktan büyüyemiyor. <laughs> Hekimler hızlı olun. Allah'ınızı severseniz. Oh yaz. Sonunda. Sen bir gel ya. Şuraya bir ilerleyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Sıçtık muhtemelen. Oğlum ne demek eksi on beş? Bizim bir ton şeyimiz var ya. Tarlamız var, şeyimiz var. Al koyun var mesela. Öl. Saldırın lan. Nasıl satayım yetmezmiş gibi. La mademcim öldü deme bana ya. Ha. Ama yemek lazım. Yiyecek işini çözmem lazım. Adamlar gelmiş buraya abi. Dövüversem mi şunları ya? Adamlar geri düşer en azından. Evet, bir şeyler olmuş burada. Savaş şefi gel. Siz de bir gelin. Oğlum neresi saldırı altında bak. Oğlum adamlarımızı öldürüyorlar. Alo. Siz bittiniz oğlum siz. Ben ben başlıyorum anasını satayım. Dalın lan şunu. Şu ölmesin. Çık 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 çık. Güzel. İzcim de öldü. Herkes ölüyor abi. Benim buraya gelmem lazım. O zaman şöyle yaparız. Şuradakilerin hepsini alıp. Ulan burada biz şeyi de varmış. Demir yatağı varmış. Burası mıs, buraya tarla yapmak için alıyorum ben.
Tamamdır. Orayı keşfetme, keşfetme. Adamlar keşfedip buraya gelecekler ya. Çık çık çık. Şunu öldürün ya kurtlar. Bir canınızı arttırın, şu bölgeye girin de. Ee, tarla bölgesi şurası mıydı? Şuraydı. Şurayı almak istiyorum. yüz altmış. E, kış gelecek anasını satayım. Ne yapacağız? Koyun moyun bir şey yok mu ya? Ben niye avcı inşa edemiyorum? Al öl. Tamam. Alıyorum ben burayı. Al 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 al. İnşa et, inşa et. Tarla tarla tarla. Çabuk çabuk. Burası değil de şurası mıymış ya? Gerçekten mi? Neresi saldırı altında? Ee, burada şurayı bir kaldıralım madem. Abi o zaman bak, burası taş maden olması lazım. Kurtini mi? Bu ne? Dört kişi bunu dövebilir mi? Üç mü? Diğeri nerede? Savaşçı. İki tane savaşçı. Tamam, dört. Eyvallah. Önde dur sen. Neler oluyor? Burası oyunun sonunu belirleyecek az sonra. <laughs> Geliyor, süresi geliyor. Neyse, yemekte de problemimiz yok gibi şu anda. Burada iki kişi çalışıyor. Burada iki kişi çalışıyor. Başka nerede vardı? Bir yerde daha yok mu? bir, iki, üç. Adamlar almış ya. O zaman benim burayı almam lazım. iki yüz karşılığında. Dayı. Oğlum beş tane kurt var ya. Az sonra da şuradan adam gelecek. E ben ne yapayım anasını satayım? Niye tüm bahtsızlıklar beni buluyor ya? Allah Allah. Al, kış da geldi. Yemek de gidiyor. Neyse, artı birdeyiz. Güzel. Bol bol odunumuz var ya. Fazla fazla.
Bu muydu lan anasını satayım? Ben de neyin hazırlığını yapıyorum? <laughs> Dalın ya. Önünüze geleni kesin gençler. Hadi. Burayı istiyorum. Oğlum ne demek saldırı altındayız? Kim geldi? O siktir. Oğlum kaç kişi öldü? Bunlar bizim alanımız mı aldı? Ben buraya para verdim lan. Ya burada bu ölmüş. Hekimimiz ölmüş. Herkes ölmüş anasını satayım. Ya buradaki evi yıkıyorum zaten. <laughs> yirmi üçün üzerine çıkamıyoruz. En azından şuraya bir şunu bir koymak istiyorum. Tamam siz çok iş yaptınız ya, gelin. Bir sürü şeyim var zaten. Neresi saldırı altında? Neresi lan? Tamam tamam sıkıntı yok. Bir tane şurada adam çıkarttık. altı tane mi olacak şimdi? bir, iki, üç şefle beraber altı. Aynen. Adamlar burayı aldı. Ben buradakilerle mi? Bu ne lan? Şu mısırlık alanı da alsam olur mu ki? O değil de benim izcim yok lan. Bir yerleri keşfetmem <laughs> lazım benim. Böyle bıraktım ama. Git araştır hadi. İzcilerim öldüydü, ben onu unuttum tamamen. <gasps> Savunma kulesi benim askerler. Ne yapalım? Salalım mı buraya o zaman? Oo, burası bayağı maden ocağıymış ya. O zaman şöyle toplanıyorum. Bu kim, bu kim? Savaşçı, savaş şefi. Tamam. bir, iki, üç. Burası savaş olaraktan güçlüler ya şu anda. Hiç bulaşmayayım. Bu, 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 de, çok acayip bir şey olmuş. <laughs> E bunu yapan kimse yok mu? Lan yap şunu. Hekim mi? Ne alaka lan hekim? Orada var. Boşsun sen, gel işte şuraya. Oo, bir sürü yemek.
Yemeğimiz çok var. Aşırı. Bilgi üretimi için adamımız yok. Mesela sen köylüsün, sen gel şuna koy. Alanımı unuttum ya. Bu ne? Köylü gel. Sen nesin? Sen de köylüsün. Sen. Sen de gel. Bize para kazandır. E tamam. Buraya sanırım bir tane daha mı yapabiliyorum? Artı üç. Şu scoutları ben şey yapmam lazım. Aktif bir şekilde kullanmam lazım. Bunlar ikiliyim. Zaten yemek olarak bayağı yukarıdayız. Oğlum ben şu askerleri bir toplu tutmam lazım ya. Nerede tutayım? Gel. Burada şu benim gözümü çok korkutuyor ya. Ayılar da var. Bu ne oğlum? Burası kimin tam olarak? Domuzları var, ayılar var. İnsan yok lan. Bir de şifacı var bir de bak. Balta atan, kalkan taşıyıcı. Bunlar bize meyillenecek mi acaba? Öyle bir niyetleri mi var? Şenlik ateşi nerede? Aa, bir saniye. Ne yapacağız şimdi? İzci mi gerekiyor? Nasıl yapacağız? Ya abi ben bunu öğrenmem gerekiyor ya bunları. Nasıl yapacağız? <laughs> Dört bir yandan kuşatılmış. Şehir gibi değilim, şehrim. Anasını satayım, acayip sıkıştım ya. Hızlı hareket etmem gerekiyordu. Ben büyük hatalar yaptım gerçekten. Burada maden kuruyorlar. Ben o zaman hızlı bir şekilde şurayı bir anda fethetsem ne yapabilirler ki? Hiçbir şey yapamazlar. Dal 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 dal. Çık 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 çık. Böyle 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 böyle. Uzaktan acaba şunu savaş şeflerini öldürebilir miyiz? Öncelikle o zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Şu savaş şeflerini bir öldür. Çık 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 çık. Adamımız öldü mü lan? Ölmedi, tamam, sıkıntı yok. Şunu bir öldür. O balta atıcıyı var ya, sıçarım ağzına. Tam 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 çık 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 çık. Vur kaç. Vur kaç. Sürekli vur kaç. Buraya bir tane daha yapabiliyoruz mu? Yapabiliyormuşuz. Hemen bir tane şuradan balta atıcı. Oğlum acayip şeyim var. Odunum var ve hiçbir şey yapamıyor gibi hissediyorum şu an. Hangi bölge saldırı altında? Kaç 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 kaç. Ölmeyin ölmeyin.
Ne oluyor oğlum ya? Şef ölme. Oğlum niye bunlar bu kadar güçlü de biz değiliz ya? Bizim askerlerimiz nerede? Hepsi öl- Anasını satayım. Gelinsenize şuraya. Bunların hepsini seçmek diye bir tuş yok mu ya acaba? Aman Allah'ım. Öldü, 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 öldü. Kaç kaç. Öldür şunu ya. Hadi. Gir gir gir. Vermem ki burayı. Veremem yani. Öyle bir lüksüm yok. Tüm askerlerim gitti. Tüm hepsi gitti. E, ne yapacağız? O da başka videonun konusu olsun. <laughs>